Samsun'da yaz sezonunun açılmasıyla birlikte beş kişinin boğulduğu Karadeniz'de cankurtaranlar aksiyon filmlerini aratmayan boğulma tatbikatı gerçekleştirdi. Samsun'da yaz sezonunun açılmasıyla birlikte yirmi sekiz boğulma vakasının yaşandığı ve beş kişinin can verdiği Karadeniz'de Samsun Büyükşehir Belediyesi Cankurtaran ekipleri tarafından gerçekleştirilen tatbikatta senaryo gereği boğulan bir kişiye bot, cankurtaran ve A T V'lerle müdahale edildi. Boğulma tehlikesi geçiren kişiye önce can simidi atıldı, daha sonra karaya doğru çekildi. Karaya çıkartılan vatandaşa ilk yardım müdahalesi yapan cankurtaranlar ardından da ambulansa kadar eşlik etti.
Kaldır. Kaldır. Hep beraber. Hep beraber. İki, üç, oturttur. Kaldır sediyi.
Sediyi kaldır ambulansa. Hadi bir, iki, kaldır.
Üç.
Devam.
Kaldır, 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 kaldır. Devam.
Devam. Devam.
Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak her yıl olduğu gibi bu yılda bir Haziran tarihinden itibaren can kurtaran hizmeti vermeyi vermiş bulunmaktayız. E, Terme Miliç, Yakakent Zilfan Suyu sınırına kadar yüzüle denize girilebilir alan otuz nokta iki kilometre, seksen personel, yedi A T V ve iki tane botumuzla beraber hizmetimiz devam ediyor. Maalesef bayram tatilinin uzun olmasından dolayı şehrimize gelen özellikle iç bölgelerden Amasya, Çorum ve Tokat bölgesinden gelen misafirlerimiz denize girilemeyen alanlara girdiği için beş tane vatandaşımızı kaybettik.
Boğulma olaylarında çoğunluğun çevre illerden gelen vatandaşlar tarafından yaşandığını belirten yetkililer uyarılarda bulundu.
Gözetleme kulelerimiz ve personelimizin ikazlı uyarı sistemine vatandaşlarımızın dikkat etmesini ben buradan özellikle rica ediyorum. Şamandıralarda geçmemelerini özellikle rica ediyorum. Çünkü şamandıranın arkası tehlikeli ve dip akıntısı var. Çeken akıntı ve bu da maalesef can kayıplarına neden oluyor. Buradan vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Özellikle rüzgarlı havalarda, yani mevsimin çok, e, ayın çok önemi yok. Rüzgarlı havalarda çeken akıntı maalesef bize bayağı büyük zorluklar çıkartıyor. Çok boğulma vakasına denk geldik.